Kyle Walker'ı gelmiş geçmiş sağ beklerle kıyaslıyoruz.
Yani aktif en sevdiğim oyunculardan biridir. Hazırım.
Kyle Walker mı, Pedro Porro mu?
Yani biraz Halef Selef gibi. Pedro Porro'yu ne kadar çok sevsem de bir Kyle Walker etkisi vermesi için epey zaman var. Gerçi kupa da kazandı ama Kyle Walker derim.
Kyle Walker mı, Gary Neville mı?
Kyle Walker kesinlikle. Çok yavaş kalır.
Kyle Walker mı, Reece James mi?
Reece James'in örnek alması gereken isimlerden biri elbette Kyle Walker.
Kyle Walker mı, Lahm mı?
Oo, çok sert. Philipp Lahm çok yönlü. Kyle Walker da gerçi son dönemde çok yönlü oldu. Üçlünün sağında da oynayabiliyor. Ama Lahm deriz ya. Philipp Lahm. Solda da oynaması çok büyük etki vermişti Philipp Lahm.
Kyle Walker mı, Trippier mi?
Trippier de Kyle Walker sonrası o boşluğu dolduramayan isim bence Kyle Walker.
Kyle Walker mı, Trent Alexander-Arnold mu?
Yani daha uzun süre etki etti. Real Madrid yaptı. Trent.
Kyle Walker mı, Zanetti mi?
Of. Zanetti. Orta sahanın sağında daha çok hatırlarım Zanetti'yi. Ama daha yetenekli, daha fazla şey vaat eden bir isim. Efsaneye de saygı. Zanetti.
Kyle Walker mı, Dani Alves mi?
Dani Alves. Biraz kolay oldu.
Kyle Walker mı, Carvajal mı?
Dani Carvajal. Yani çok hızlı iki bek. Yani hız konusunda yarışırlar ama Carvajal'in etkisi her zaman daha büyük olmuştur. Dani Carvajal.
Son olarak Kyle Walker mı, Cafu mu?
Hadi buyur. Yani diyecek bir şey yok. Modern futbolun değil, tüm zamanların en iyi sağ beki Cafu.